Serkan Sarı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Balıkesir İl Başkanı'ydı. Milletvekiline adaylığını koydu. Koyar koymaz anında zaten Pantera Mel modunda hazırda bekleyen insanlar itiraza başladılar. Arkadaş, siyaset yapıyorsan bir hedefin olur. Demek ki Serkan'ın da bu yönde bir hedef varmış. Milletvekilliği için partiden istifasını verdi. Milletvekili olmak için. Kimsenin sen aday olamazsın deme hakkı var mı? Bu demokratik bir yarışım. Bu yarış ya. Listeye girer, girmez, seçilecek sırada olur, olmaz. Bu mücadele. Herkesin bu konuda hakkı var. Yarışma hakkı var. Serkan hiç kimseye boş yere bence tepki göstermesin. Çünkü bir hedef koymuş önüne. Adam verdi mücadelesini. İyi veya kötü. Ben onu milyon defa eleştirdim. Ama onda bir samimiyet gördüm. Dobra dobra konuşmayı da biliyor. O yüzden milletvekili adayı olmasında bence mahsur yok. İnşallah önümüzdeki günlerde bir canlı yayına da alırım kendisini. Beraber günahıyla, sevabıyla bugüne kadarki izlemiş olduğu süreci de öğreniriz. Ve dahi milletvekili olduktan sonra hangi projelerin olacağını, hangi projeleri hayata geçirmeyi düşündüğünü de kendisinden birinci ağızdan öğrenmiş oluruz. Yani boş yere tepki göstermesin kimse.